Merhabalar sevgili terazi burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili teraziler. Ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Temmuz ayına niyet aldım. Hazırsanız başlayalım mı? Dilekler tutulsun. Şöyle fincanınıza odaklanın her zamanki gibi. Ben de fincanınızı yorumlayacağım arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve şöyle fincanımı açıyorum terazi burcu dostlarım için. Evet, şöyle sizler de bakın fincanınıza. Şimdi ilk bakışta gördüğüm bir nazar etkisi var üzerinizde bir kere. Bunu söylemek istiyorum. Ee, nazar al- almışsınız. Hem de ya böyle e, bir başarınızla ilgili olabilir. Bir şey başarmış, birileriyle paylaşmışsınız. Bununla ilgili bir nazar etkisi olmuş. Bu geçecek inşallah. Bu ara çok yükler yüklenmişsiniz. Gerçekten de arkadaşlar, e, yani bu ara hayatınızda o kadar çok şeye koşuşturuyorsunuz ki e, bazen kendinize inanamıyorsunuz. Diyorsunuz ki yani ben bu kadar işe nasıl koşuşturuyorum, nasıl yetiştiriyorum diyerek gerçekten de çok çabaladığınızı görüyorum. E, bir özellikle e, bir işle alakalı, evet, ya bir işle ilgili bir şey tamamlamak istiyorsunuz ya da böyle yeni bir işle ilgili bir sürece başladınız. O yüzden çok böyle yoğunsunuz. İki durumdan birisi ama üstünüzde bir yoğunluk var. Bazılarınız ya bir taşınma telaşı içindesiniz ya evde böyle bir misafir olabilir ya da evinizde işte bir şey olabilir. Belki bir tadilat, belki bir yenilenme. Ev telaşınız var bazılarınız içinde. Böyle bir durum görüyorum. Ama tatlı tatlı telaşlarınız hayatınıza yenilikler ve güzellikler getirecek sevgili teraziler. Bir boşlukta hissettiğinizi görüyorum ama. Birisi gitmiş, birinden ayrılmışsınız ya da böyle e, bir arkadaşlığınız bitti ya da bir ayrılık yaşadınız, hepsi olabilir. E, bir şey sizi çok hüzünlendiriyor. Bir boşluğa düştüğünüzü hissediyorsunuz. Ve bu süreçte de hani çok hata yapmak istemiyorsunuz. Acaba bir boşlukta mıyım? O yüzden mi e, böyle düşünüyorum dediğiniz haller var son zamanlarda. Evet, gerçekten bir boşluktasınız. Bu durum geçecek, merak etmeyin. Gidenler geri gelecek, onu da merak etmeyin. E, bunu göreceksiniz yakında. E, aniden alacağınız bir telefon, aniden böyle size gelecek bir mesaj, bir telefon, bir şey sizi çok heyecanlandıracak arkadaşlar. İnanamayacaksınız. Bir geri dönüş var.
E, çok şaşıracaksınız. Bu arada Y harfi isminde, soy isminde olan bir kişiden çok büyük bir iyilik göreceksiniz. Eğer böyle bir gündeminiz varsa, bekliyorsanız, bir beklentiniz varsa bu kişiden o beklentiniz olacak. Yoksa böyle bir şey, yani sürpriz bir durum olabilir. Y harfli birisinden bir iyilik göreceğinize işaret ediyor Temmuz ayı içerisinde sevgili terazi burcu dostlarım. Şimdi birisini seviyorsanız, gönlünüzde birisi varsa onun da sizi sevdiğini görüyorum. Çok söylemek istediği çok önemli şeyler var. Yalnız söylemek istedikleri var ama çekiniyor biraz. Ee, acaba işte nasıl karşılarsınız, ne düşünürsünüz? Sadece sizi sevdiğini ama aranızda bazı engeller olduğunu söylemek istiyor bu insan. Bunları diyor onu kırmadan, üzmeden nasıl söyleyebilirim? Söyleyecek, konuşacak. Yani sevdiğiniz insanla çok böyle beklenmedik konuşmalar yapabilirsiniz. Ee, siz e, çok farklı şeyler konuşmayı beklerken o size çok farklı şeyler söyleyebilir. Biraz gerçeklerle yüzleşebilirsiniz. Ama bu şu demek değil. Yani sizin sevdiğiniz insanla işte aranız bozulacak demiyorum. Sadece gerçeklerle yüzleştiğinizi hissettiğiniz bir döneme gireceksiniz. Ee, ama bu sizin aranızdaki durumu aslında bozmayacak. Aksine daha da böyle temeli sağlam olacak. Yani gerçekler konuşulurken aslında aşkın da farkına varılacak. Böyle enteresan durumlar, biraz böyle aşk hayatınızda beklenmedik durumlar, beklenmedik konuşmalar. Biraz farklı şeyler yaşayabilirsiniz. Ama olumsuz görmedim. Bunu söylemek istiyorum. Yani olumsuz bir şey görünmüyor. Ee, yeni bir iş girişiminde bulunacaksanız ve ertelediyseniz arkadaşlar şunu düşünüyor bazılarınız, diyor ki ya ben bunu erteledim ama ya hani bu süreçte bir sıkıntı olursa, işte elimdeki imkanlar giderse gibi. Merak etmeyin, bu e, ertelediğiniz iş konusu daha sonra gerçekleştireceğiniz bir şey olacak. Yani sizin için bir sorun çıkacağını göstermiyor bununla alakalı. Gayet de güzel işleriniz yolunda gidecek. Yüzük var. Yalnız e, yüzükle ilgili şöyle. Sanki bu yüzük iki kere oluyor parmağınızda. Bu ne demek? Yani siz bir evlilikten ayrıldıysanız tekrar evlenebilirsiniz. Ya da evlilik yoluna giderken ayrıldıysanız tekrar bir araya gelebilirsiniz. Bakın iki durumdan bir tanesi. Çünkü bir yüzük iki defa görünüyor parmağınızda arkadaşlar. Bunun anlamı da bu. Şöyle tabağımıza da bakalım sevgili teraziler.
İçinizde biraz korkular var. Yani ne ile ilgili korkuyorsunuz arkadaşlar? Olacak mı olmayacak mı dediğiniz bir şey. Sevdiklerinizle ilgili de daha çok böyle korkularınız, kaygılarınız sevdiklerinizle ilgili gibi gördüm. Merak etmeyin, sevdikleriniz üzerinden sevinçleriniz olacak. Eğer varsa böyle sıkıntıda ailenizden birisi, sevdiklerinizden birisi bir sıkıntıdaysa onun o sıkıntısından kurtulacağını göreceksiniz. Çok ferahlayacaksınız. Yani bu sizin için belki hayatınızda bu ara çok kafanızı karıştıran bir durum. Ama sevdiğiniz bir insanın işte sağlığına kavuşması olabilir, hayatında iyi bir şey olması veya işte borçlarından kurtulması, yani ona benzer herhangi bir durumun yaşanmasıyla birlikte ciddi manada çok güzel şeyler olacak diyor. Bu arada ben Temmuz ayı için size şunu söyleyebilirim. Çok hesap etmediğiniz durumlarla karşılaşacaksınız ama bunların hepsi olumlu diyebilirim. Yani siz işle ilgili, aşkla ilgili, ailenizle ilgili, her neyle ilgili olursa olsun bir şey planlıyorsunuz, işte yapmak için çabalıyorsunuz ya. Burada ben sizin düşündüğünüzden, planladığınızdan farklı durumların gelişeceğini görüyorum. Ama bunları şey bile diyebiliriz, böyle küçük küçük tatlı mucizeler bile diyebiliriz. Mecazen söylüyorum. Sizin e, işlerinizde kolaylıklar görünüyor. O kadarını söyleyeyim. E, zor olacağını düşündüğünüz her şey kolaylaşıyor. Bir hayranlık etkisi. Birisi size hayranlık duyuyor arkadaşlar. E, platonik bir şey de olabilir. Yani yuvarlak yüzlü biri geldi gözümün önüne. Sizi uzaktan seven, platonik seven birisi olabilir. Bunu fark edip çok şaşırabilirsiniz. Yani Temmuz ayı sizin için açıkçası tatlı sürprizlerle, farklı durumlarla dolu diyebilirim. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.